Merhaba, üç D Experience Hızlı Adaptasyon eğitimimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Oluşturduğunuz tasarımlarınızı üç D Experience platforma kaydedebilmek için öncelikle üç D Space ve Bookmark Editör uygulamalarını tanımamız gerekiyor. üç D Space, verilerimizi üç D Experience platformda kaydedebildiğimiz alanlardır. İlk etapta varsayılan olarak Common Space isimli bir alan oluşturulmuş olarak karşımıza çıkmaktadır. Dilerseniz siz de kendinize özel alanlar oluşturabilirsiniz. üç D Space alanlarında platform yöneticisi tarafından farklı yetkiler tanımlanabilen kullanıcılar çalışabilmektedir. Bu alanlarda belirli bir klasör yapısı yoktur ve kaydedilen veriler karışık olarak yer almaktadır. Bu nedenle bir klasör görünümüyle çalışmak için Bookmark Editör uygulamasını kullanmamız gerekiyor. Bookmarklar Windows gezginine benzer yapıda ve veri yönetimi için üstün özelliklere sahip veri görüntüleme araçlarıdır. New Bookmark seçeneği ile dilediğiniz şekilde hiyerarşi tasarlayarak bir bookmark yapısı oluşturabilirsiniz. Bookmarkların Windows gezgininden en büyük farkı bir veriyi birden fazla bookmark'a kaydedebilmenizdir. Çünkü bookmarklar bir klasör yapısında değillerdir ve üç D Space'e kaydedilen verileri bir hiyerarşik yapıda görüntülemeye izin verirler. Verileriniz üç D Space'e kaydedildiği için birden fazla bookmark'a kaydetme işlemi kopya dosyalar oluşturmaz. Yetkili olduğunuz birden fazla üç D Space alanındaki verileri yine tek bir bookmark'ta görüntüleyebilirsiniz. Oluşturduğunuz bookmarkları dilerseniz favori seçeneğiyle, dilerseniz sürükle bırak yöntemiyle favori bookmarklar alanına taşıyabilirsiniz. üç D Space ve bookmarklarda sadece tasarım verilerinizi değil, Word, Excel ve P D F gibi birçok dosya türlerini de kaydedebilir ve görüntüleyebilirsiniz.